Ha. Sola mestidi.
Burada.
Ne?
Burada, burada bak.
Mandalina
Burada bu
Galiba. Al getir.
Ben de birazcık
Ya onu yerde yapacaksın.
Öyle mi?
İnsanları da bunu yapıştır.
Evet, bakayım ama. Ver. Şuraya yapıştırabiliriz.
Orasını mı?
Acaba ateş yakacak mı? Atacak ateşin altına sen ver.
Böyle olur mu? Böyle değil, bu böyledir.
Ters yapıyorsun, ters. Yok yok, tamam işte o doğru da şöyle yapacaksın bak parmağımı böyle, böyle canım ciğerim sana göstereyim.
Ben ya nasıl yapacağını?
Şöyle yapıyorsun. Tamam.
O kanal açılmış. Niye o televizyoncu getirmiş ayırmış?
Çok güzel olmuş. Gördün mü?
Ne?
Baksana.
Şimdi sen yap bakayım. Şimdi sen yap.
Ya o pişecek ya. O dışarıda pişecek.
Şey ödemiyor.
Dik çekiyoruz.
Ha tamam tamam. Faturasını ödemezsin. Kapat.
Hadi.
Uza ciri bene kene werte zıvıl. Zıvıl kene ser rınk vesa. Hena vezini. Seke zira vece na çi ende zerre kınene kınene rınde ökene. Rın vezini uza rendelemis kene. Pe ök zira rın kene düz ki. Ök ves tenkek ne bu zaf. Ökene ende tamam şune yani miya ende şirti pozeni. Qıdıxo.
Hadi. Ha şimdi.
No qıdıxo. Qıdıxo. Şir kote pozeni. Yalnız gelmiş buraya. Üstüne okudur. Sen bir de pişmemiş. Sinan. Ana bir ekmek kuru fetma ve ciğer.
Şimdi oldu. Çektin mi bunu da?
İçinde sarımsak var hocam.
Kızıma mandalina verek mi?
Bilemem.
Vermiyor.
Eli çekme. El erkek eli oldu belli olmuyor. Bilmiyordum ben. Bu da ekşi seviyor, tatlı seviyor.
Bu niye? Perişan oldu.
Teslim versin.
Ekşi seviyorum. Ekşi mi acaba? Bilmiyorum. Nereden buluyorsun? Böyle.
Dur ayran koyayım biraz oraya.
Bunu alayım anne.
Bunu tuzu mekilaz. Bunu tena sımar poji khona hesap ture.
Sony.
Başla Yusuf.
Sony. Sinan anlatıyor ya. O Kıbrıs Saylı gibi anlatıyor. Kıbrıs Saylı bir şey anlatıyor.
Kız nerede? Fotoğraf çekeyim derken.
Niye haberim var ha kızım?
Ne oldu? Kızım kızını bana borçlusun.
Ne yaparım sana bak.
Bunun hayatını ben o yüzden bunu bana verebilirsin. Hatice abla sen gel burada otur kraliçe.
Çok soğuk.
Seni kraliçe ilan ettim.
Çok soğuk.
Sen eldivenlerini ıslanmışsın.
Soğuk soğuk.
O çok çalışsın.
Ha, açman lazım bunu.
Sinan sen torpillisin.
Sen kesinlikle
Seni kar atacağım.
Ben geçen
Tam tuzak dokeriz ya.
Sen büyüksün. Sen emredeceksin.
Kimi?
Anneciğim, Hatice abla kursa, kursa alacak. Ben öğretiyoruz bak. Hapşır. Yo, ne olacak? Yapma hemen. Ne hepsini.
He bak yapacağım.
Ama benden daha gerçek Muz da var herhalde.
Ama
Tamam mı?
Şey verdim, mandalina verdim.
Aa, yo öldürdü.
Tamam tamam.
Ne yaparım ben?
Bizi bizi.
Çok eziyet etmiş. Sinan'ın
Abi.
Nereye gidiyoruz?
Evime.
Gidelim mi? Tamam.
Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.
Dur, e,
Gidelim bize yok.
nene, nene sana ekmek versin biraz.
Evet, karnım doydu.
Hayır, göme göme.
Tamam, göme versin.
Ben göme istiyorum.
Hani gömme?
Evrim oradan bir küçük versin.
Soğuk soğuk soğuk.
Sevgi çok kaldı.
Bak aynısı işte.
Çok yaptı. Babanda kalabilirsin kızım, hiç sıkıntı yok.
İçine bir de ayran koyuyorsun.
Ayran koyuyorlar, kızgın yağ.
Anne onu da. Hayır.
Biber, toz biber atıyorlar içine.
Sen de babana gidebilirsin, sıkıntı yok. Yok, kendi masraflı şeyi falan.
Ben sana diyorum Hı hı.
Şey.
Tamam bak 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 göbeği alalım mı?
Teber onu acaba bak.
Ne?
Sakin ol. Sakin ol.
Vekilim dikkat edin.
Ne bileyim tamam.
Ha. Hala.
Çekiyorum. Ne güzel kumlar hepsi sırada.
No, no çiki.
Şirku.
Yok.
Tamam.